Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Minişler LPSEM Puding'den Puding. Zaten yani bu kanal ben açtım ve yeni açtım. Yani biz burada çok eğlenceli miniş videoları çekeceğiz. Umarım siz de beğenirsiniz videolarımızı diye düşünüyorum. Yani bir sürü miniş var ve bu miniş ailesi bence yani bizim ailemiz büyümeli, değil mi? Yani değil mi? Abone olursanız çok seviniriz. Like atarsanız da. Bu arada arkadaşlar bildirim zilini de açarsanız çok seviniriz. Yani ben gördüğünüz gibi ben böyle aynı zamanda zaten başta gördüğünüz gibi şurada bir resim yaptım. Şu anda sadece altı beyaz biraz yeri gözüküyor. Üstte gördüğünüz gibi en başta yani görmüyorsunuz ama en başta gördüğünüz gibi orada benim bir resmimi çizdik. Yani küçük bir kafamın resmini çizdik. Yani orada durdurup bakabilirsiniz yani en azından. Böyle. Yani bu da pasta işte böyle. Pasta. Merhaba. Anam pasta konuştu. Git sen burada dur pasta. Evet. Yani umarım kanalımızı beğenirsiniz. Yani videolarımıza bakmadan lütfen eleştirmeyin bizi. Yani çünkü bazen bilmediğiniz yerde çok güzel şeyler olabilir. Bir video kötü diye diğer videolar kötü olmayabilir, güzel olabilir. Yani beğenmediyseniz bir videoyu belki diğer videolar sizin beğendiğiniz tarzıdır. Her tarzda video çekeceğiz. Merak etmeyin. Evet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve like atmayı aynı zamanda. Yorumlarınızı da çok severiz biz. Lütfen güzel yorumlar atmayı da unutmayın. Aynı zamanda istek videolarınızı atarsanız da çok seviniriz. Video fikirleri, video fikri alışverişi yaparız. Çok güzel olur bence. Yani ben de sizin zaten yorumlarınıza kalp atarım her zaman. Siz bana önemli olan yorum atmanız yani, değil mi? Evet. Yani yakında video atmaya başlıyoruz arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz. Ha, bu arada abone olmayı sakın unutmayın. Lütfen. Evet. Çok mutlu oluruz o zaman. Hadi bay bay.